Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Y K S Tarih Hocam'la ders tarih devam ediyor. Dünya Gücü Osmanlı'ya geldik arkadaşlar. bin dört yüz elli üç bin beş yüz doksan üç yılları arasında Osmanlı Dünya Gücü arkadaşlar yükselme dönemine geçmiş bulunuyoruz. Kim döneminde? İkinci Mehmet dönemi arkadaşlar. İstanbul'un fethi. Nedenleri nelerdir? İşte Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesi, Bizans'ın beylikleri kışkırtması, şehzadeleri himaye edip taht kavgalarını değil mi, desteklemesi, İstanbul'un ve Boğazların stratejik önemi, konumu, Rumeli ve Anadolu topraklar bütünlüğünü sağlamak istemesi ve gaza ve cihat, yani Hazreti Muhammed'in sözü arkadaşlar, bir gün İstanbul yani Konstantiniye fethedilecektir. Fetheden komutan ne güzel komutan, fetheden ordu ne güzel ordu sözüdür arkadaşlar. Evet. Fethi için yapılan hazırlıklara bakalım. Çıkmış bir soru arkadaşlar. Dikkat edelim. Fethi için yapılan hazırlıklar var. İkinci Mehmet'in yaptığı hazırlıklar çıktı arkadaşlar. Bizans'ı sormadılar daha. Evet. İkinci Mehmet'e baktığımızda ise arkadaşlar bir Rumeli Hisarı arkadaşlar. Boğaz kesen. Bak buraya ne koymuşlardı? Anadolu Hisarı birinci Beyazıt. Rumeli ikinci Beyazıt. Balkanlara öncü birlikler gönderildi. E, tedbir amaçlı. Venedik ve Karamanoğulları'yla saldırmazlık anlaşması. Tekerlekli kuleler. Şahin denilen büyük toplar arkadaşlar. O dönemin bakın büyük bir icadıdır arkadaşlar. Surları yıkacak, o döneme kadar top yoktu. Şahin denilen toplar yıkı, yıktı. dört yüz parçalık bir donanma hazırlatıldı arkadaşlar. Peki buna karşılık Bizans ne yaptı? Haçlılardan yardım istedi. Haliç'e zincir çekti. Surları güçlendirdi. Gırıcıva ateşini geliştirdi arkadaşlar. Katolik ve Ortodoks Asya'da, e, Ayasofya'da ayin yapmak istedi. Ancak bunu arkadaşlar ne yapmadılar? Kabul etmediler. Niye? Dördüncü Haçlı Seferi'ni hatırlayalım arkadaşlar. Dördüncü Haçlı Seferi'nde bin iki yüz dört yılında Latinler gelmişti. Katolikler İstanbul'u ne yapmıştı arkadaşlar? Yağmalamışlardı. Bundan dolayı Ayasofya'da Katoliklerle Ortodokslar an yapmak istemediler. Evet, sonuçlarına bakalım arkadaşlar. Sonuçları nelerdir? Türk tarihi açısından Osmanlı yükselişe geçti. Osmanlı İmparatorluğu ortaya çıktı. İkinci Mehmet Fatih unvanını aldı. Sultanı Bahreyn, Hakanul Bahreyn arkadaşlar ünvanları, Sezar ünvanını kullandı. Neden? Çünkü Doğu Roma arkadaşım Fatih değil mi? Evet, Fethi Mübin olarak bilinir. Toprak bütünlüğü sağlandı. Anadolu Rumeli. Geçişler artık kolaylaştı. İstanbul başkente taşındı. Ee, başkent İstanbul'a taşındı. İslam dünyasında büyük yankı uyandırdı arkadaşlar. Rumeli'ye asker ve lojistik desteği kolaylaştı. Dünya tarihi açısından değerlendirecek olursak Doğu Roma yıkıldı, Bizans yıkıldı. Orta Çağ kapandı, yeni çağ başladı. Çağ açıp çağ kapatan adamdır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Avrupa'da feodalite yıkılış sürecine girdi arkadaşlar. Niye? Onların şatolarını, kalelerini yıkan. İstanbul'un fethi. Neden sonuç? Sonuç ne? Feodalitenin Avrupa'da yıkılması. Rönesans'ın başlamasını tetikledi arkadaşlar. Bilim insanları İtalya'ya kaçtı. Coğrafi keşiflerin başlamasında etkili oldu.
Evet, siyasi gelişmelere bakıyoruz arkadaşlar. Siyasi gelişmeler nelermiş bir bakalım. Bir, Balkanlardaki fetihler. Mora alındı, Arnavutluk alındı, Bosna Hersek, Eflak, Boğdan, Sırbistan alındı arkadaşlar. Unutma, Belgrad kuşatıldı, alınamadı. O zaman Fatih'in karada kuşatıp da alamadığı yer nereymiş? Belgrad. Bakın Mora, Arnavutluk, Bosna Hersek, Eflak, Boğdan, Sırbistan alındı. Anadolu'da Türk siyasi birliğini sağlama çalışmaları. Siyasi birliğini sağlama, dikkat et. Karamanoğulları, Candaroğulları, Akkoyunlu Devleti Otlukbeli Savaşı bin beş yüz yetmiş üç yılında Uzun Hasanlar arkadaşlar. Bakın bunu daha hiç sormadılar. Uzun Hasan Fırat'ın batısı. Akkoyunlu Devleti ile Otlukbeli Savaşı Fatih döneminde arkadaşlar Türk siyasi birliğini sağlama çalışmaları içinde değerlendirebiliriz. Akkoyunlu Otlukbeli Savaşı bin beş yüz yetmiş üç yılında ne yapıyor arkadaşlar? Bunları ortadan kaldırıyor. Cenevizlerden Amasra alınıyor. Bakın arkadaşlar Karadeniz'de güçlüydü bunlar. Trabzon Rum İmparatorluğu'ndan Rum İmparatorluğu'nun Trabzon alınıyor. İşte arkadaşlar bakın Anadolu Türk siyasi birliğini çalışma derse sadece Türkleri alacağız. Karamanoğulları, Candaroğulları, Akkoyunlar. Anadolu siyasi birliğini derse arkadaşlar hepsini alacağız. Niye? Bunlar çünkü Türk değil arkadaşlar. Hepsini alırsak Anadolu siyasi birliğini sağlamaya yönelik çalışma olur deriz arkadaşlar. Evet. Denizdeki gelişmelere bakalım. Denizdeki gelişmeler nelermiş? Denizdeki gelişmeler Fatih döneminde denizdeki gelişmeler ikinci Mehmet olarak bilmenizi isterim arkadaşlar. Artık sınavlarda böyle soruyorlar. ÖSYM'de böyle soruyor. İkinci Mehmet olarak bilin bunu. Bakalım neler varmış. Bakın Kırım alındı arkadaşlar. Gedik Ahmet Paşa tarafından Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Bakın Karadeniz'in Türk Gölü haline gelmesinde arkadaşlar bir Amasra'yı sayabiliriz. Sinop'u sayabiliriz arkadaşlar. Trabzon'u sayabiliriz. Sevgili arkadaşım Kırım'ı sayabiliriz. İşte buralar alınınca arkadaşlar ne oldu? Kırım, şey Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Rodos kuşatıldı, alınamadı. O zaman denizlerde kuşatıp da alamadığı yer neresiymiş? Rodos arkadaşım, unutmuyorsun. Fatih Sultan Mehmet'in son seferi Otranto'dur arkadaşlar. İtalya'ya ancak ne oldu? Ee, kendisi bu sefere mi gitti yoksa başka bir yere mi gitti bilmiyoruz. Bu sefere gittiğinde arkadaşlar yani Doğu Roma'yı aldı, Batı Roma'yı da almak isteyince arkadaşlar ömrü yetmedi ve böylece Fatih Sultan Mehmet vefat etti. Önemli not var arkadaşlar. Önemli not. O da şu. Bakın bunu daha sormadılar. Y K S iki bin yirmi beş. Hocanla ders tarih. Sevgili arkadaşım soru gelir. bir. Bu dönemde diyor ki Mora despotluğuna bak bak. Mora despotluğu bir de Trabzon Rum İmparatorluğu'na ne yaptı? Bakın son verdi. Aa, Bizans'tan sonra hem Mora'ya despotluğuna hem de Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi. Amacı ne Fatih Sultan Mehmet'in? Amacı ne? Bizans'ın tekrar canlanmasını engellemek. Bizans'ın neymiş? Tekrar kurulmasını engellemek. Tamam mı? Kurulmasını engellemek. O zaman ben Mora despotluğu Trabzon Rum İmparatorluğu'na son vermesinin nedenini Bizans'ın tekrar kurulmasını engellemek olduğunu söyleyebilirim.
Evet, teşkilatlanma çalışmaları ikinci Mehmet dönemine devam ediyoruz arkadaşlar. Devlet kuruluştan yükselişe geçti. Sınırlar genişledi. ikinci Mehmet yani artık Fatih Sultan Mehmet diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Evet, bir bakalım. Divan geliş, e, genişletildi arkadaşlar. Divan Başkanı Sadrazam. Bakın bu zamana kadar Fatih'e kadar padişah e, başkanlık ediyordu. Sadrazam oldu. Devşirme kökenli olanlar merkezi otoriteyi artırır. Unutma. Devşirme olanlar e, e, sadrazam olmaya başladı. Vezir, kazasker, defterdar sayıları arttı. Sınırlar genişti. Fatih e, Külliyesi'nde Sahn-ı Seman medreselerini kurdu. Bakın Sahn-ı Seman medreseleri arkadaşlar kimin döneminde? Fatih döneminde ilk altın para. Bakın devletin zenginleştiğini görüyoruz. İtalyan Ben, e, Bellini arkadaşlar Sinan Bey portresini yaptı. Fatih döneminde Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar önemli bir gelişme. Kanunname Ali Osman'la kardeş katli getirildi arkadaşlar. Müsaadere sistemi getirildi. Müsaadere neydi? Devlet memurları mallarına el koymadı. Cülüs, sancak sistemi düzenlendi, yasalaştı arkadaşlar. İltizam sistemi geldi arkadaşlar. İltizam sistemi neydi? Hani devletin gelirini peşin para karşılığında ne yapmaktı burada? E, geliri peşin para karşılığında satmaktı ihale yoluyla arkadaşlar. Biz buna iltizam sistemi deniriz. Evet, iltizam alan e, kişiye de mültezim denir. Ayasofya cami oluyor. Kiliseden cami oluyor. Topkapı Sarayı yapılıyor arkadaşlar. Evet. Yükselme dönemine yani Dünya Gücü Osmanlı dönemine devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci Beyazıt dönemi arkadaşlar biliyorsunuz alim olarak bilinen arkadaşlar e, yükselme döneminde bir duraklama dönemi olarak bilinen ikinci Beyazıt dönemine bakıyoruz. Neden? Bunların nedeni Cem Sultan olayıdır. Biliyorsunuz Fatih öldükten sonra arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet öldükten sonra, vefat ettikten sonra e, Cem Sultan ve ikinci Beyazıt taht kavgası yaşanıyor. Bakın Cem Sultan önce Karamanoğulları, ardından Memlükler, ardından Rodos ve Papalığa sığınıyor. İşte arkadaşlar bu meselenin ben iç meseleden, bakın iç meseleden neye dönüştüğünü söylüyoruz? Dış meseleye, tamam mı? Dış meseleye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Bakın Şahkulu ayaklanması var arkadaşlar. Şii ayaklanması, tamam mı? Evet. Şahkulu ayaklanması arkadaşlar ne yaptı? Bu ayaklanmayla birlikte devletin içinde dini ve sosyal içerikli bir isyan çıktı. Şahkulu ayaklanması ikinci Beyazıt döneminde. Şii Safevilerin desteklediği Anadolu'da çıkan dini toplumsal ayaklanmalardır arkadaşlar. Yükselme döneminde duraklama dönemi olarak bilinir. Sevgili arkadaşlar ikinci Beyazıt'la ilgili hemen bir not düşmek istiyorum. Not. Bakın bu Cem Sultan'dan dolayı arkadaşlar hani bizim şurada bir tane İspanya vardı. İspanya'da Endülüs Müslümanları vardı. Hatırladık mı? Endülüs. Hatta bunlar Beni Ahmer Devleti'ydi arkadaşlar, değil mi? Kimdi bunlar? Beni Ahmer Devleti'ydi. İşte bu Avrupalılar arkadaşlar Haçlılar ne yaptı? Buradaki Müslüman ve Yahudilere saldırdı. O dönemde arkadaşlar ikinci Beyazıt döneminde Osmanlı'dan yardım istedi. Bu Beni Ahmer, Endülüs Müslümanları ve Yahudileri. Ve Osmanlı Devleti ikinci Beyazıt döneminde buraya arkadaşlar yardım gönderdi ama yeteri kadar yardım gönderemedi. Nedeni ise Cem Sultan olayıydı arkadaşlar.
Evet, Yavuz Sultan Selim arkadaşlar. Bakalım Yavuz Sultan Selim'e geldim şimdi. Yavuz Sultan Selim'le ilgili ben bu sene Y K S iki bin yirmi beş arkadaşım. Evet, iki bin yirmi beş. Evet, iki bin yirmi beşte Y K S'de bekliyorum. Yükselme dönemiyle her sene soru çıkar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yavuz Sultan Selim dönemi çıkar arkadaşlar. Babasını tahttan indirip tahta çıkan ilk padişah. Oo, babasını tahttan indirip tahta çıkan ilk padişah hangisiymiş? Birinci Selim'miş arkadaşlar. Yeniçeri desteğini ilk kez alarak padişah oluyor. İlk defa çıkan bir isyanımız var. Bozoklu Celal arkadaşlar. Tımarların dağıtımında haksızlık olduğunu iddia ediyor. Ve böylece on yedinci yüzyılda çıkan Celal isyanları adını buradan alır. İşte arkadaşlar Anadolu'da çıkan isyanlara biz ne diyoruz? Celal isyanları ilk defa Yavuz döneminde çıkmıştır. Arkadaşım sadece doğuya sefer düzenleyen padişah Yavuz Sultan Selim'dir. Bu amaçla, bakın bu amaçla Türk İslam alemini Osmanlı çatısı altında birleştirmek, Şii tehdidini ortadan kaldırmak, bakın ortadan kaldırmak çünkü Şii tehdidi var burada. Türk siyasi birliğini sağlamak. Mesela kim var? Dulkadiroğulları var değil mi arkadaşlar? Dulkadiroğulları var. Hem halifeliği geçirmek istiyor Doğu siyasetinde sevgili arkadaşım. Osmanlı çatısı altında İslam alemini birleştirmek istiyor. Şii tehdidini ortadan kaldırmak istiyor. Türk siyasi birliğini sağlamak istiyor. Birinci Selim'in Doğu Seferi sonucu dört tane savaşımız var arkadaşlar. Bu savaşı verelim. Bakın Çaldıran Savaşı Osmanlı Safevi Şah İsmail arkadaşlar biliyorsunuz. Şah İsmail döneminde değil mi? Savaşıyorlar ve böylece Tebriz'e kadar gidiyor arkadaşlar. Turna Dağı Savaşı ile Dulkadiroğullarına son veriliyor. Anadolu kesin olarak Türk siyasi birliği sağlanıyor. Bakın Anadolu'da kesin olarak Türk siyasi birliği Turna Dağı Savaşı Dulkadiroğulları'nın Osmanlı'ya katılan son beyliktir. Mercidabık Savaşı, Ridaniye Savaşları arkadaşlar Memlüklerle yapılıyor ve bunun neticesinde arkadaşlar Mısır fethediliyor. Bakın Mısır alınıyor. Neticede arkadaşlar bu dönemde Yavuz Sultan Selim İran'la yaptığı savaşta Tebriz'i, Dulkadiroğulları'ndan Maraş bölgesini, e, efendime söyleyeyim Suriye Şam'ı, Kudüs'ü, Mısır'ı şey Yavuz Sultan Selim, birinci Selim arkadaşlar e, sekiz yılda, bakın sekiz yılda arkadaşlar bin beş yüz on ikiden bin beş yüz yirmiye kadar arkadaşlar ne yapıyor? sekiz yılda değil mi arkadaşlar? sekiz yılda fethediyor. Yani sekiz yıla seksen yıl ömür sığdıran padişah olarak bilinir. Tebriz, Maraş, Tebriz İran'da, Maraş, Suriye, Şam, Kudüs, Mısır alınıyor arkadaşlar. Ve böylece Halifelik Osmanlı Devleti'ne geçiyor. Biliyorsunuz. Hadimül Harameyn ünvanını alıyor arkadaşlar. Hazine ağzına kadar doluyor. Mührünü basıyor. Kutsal emanetler İstanbul'a getiriliyor. Amaç İstanbul'u İslam kenti yapmak. Baharat yolu arkadaşlar Osmanlı egemenliğine giriyor. Kuzey Afrika'nın fethi başlıyor. Nerenin alınmasıyla? Mısır'ın alınmasıyla arkadaşlar. Ee, Memlüklü döneminde, Memlüklü döneminde sevgili arkadaşlar Bu dönemde e, Venedikler Kıbrıs için vergi ödüyordu. Artık Venedikler Memlükler olmadığı için bu vergiyi kime ödeyecekler? Osmanlı Devleti'ne ödeyecekler arkadaşlar. İdris-i Bitlisi'nin bu Doğu Seferi sırasında da eser okunduğu bilinir arkadaşlar. sekiz yıla seksen yıl ömür sığdıran dört tane savaş, Çaldıran, Turnadağ, Mercidabık, Ridani savaşları bizim için önemlidir. Teokratik yapı güçlendi. Unutmayın, teokratik yapı güçlendi. Dikkat edin. Teokrasi zaten Osmanlı'da var olan bir yapıdır. Çünkü şer'i hukuk var arkadaşlar devletin yapısında. Evet. Sevgili arkadaşlar, yükselme dünya gücü Osmanlı Devleti'nin evet muhteşem dönemine geldik. Muhteşem dönemine. Evet, muhteşem yüzyıla geldik. Kanuni Sultan Süleyman arkadaşlar, Avrupa'daki fetihlerine bakalım hemen. Evet, Belgrad alınıyor. Fatih alamamıştı. Belgrad alındı. Orta Avrupa'nın kapısıdır arkadaşlar. Macaristan'da Mohaç Meydan Savaşı yapılıyor. iki buçuk saat sürüyor. En kısa süren meydan savaşıdır arkadaşlar. Macaristan alınıyor. Bunun üzerine Avusturya ciddi manada tehdit gördüğü için Osmanlı Devleti'ni Osmanlı'ya karşı bir arkadaşım tedbir alıyor. Bunun neticesinde Viyana kuşatılıyor. Başarısız oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra Almanya kalkıyor oradan arkadaşlar. Almanya kalkınca Almanya seferi yaşanıyor. Bunun üzerine Avusturya Osmanlı'dan barış istiyor arkadaşlar. Bu barışın adı İstanbul Anlaşması'dır. Bu anlaşmaya göre Arşidük eşittir Sadrazam arkadaşlar. Ne demek istiyor yani? Diyor ki Kanuni Sultan Süleyman, ben ki koskoca arkadaşlar Sultanul Azam'ım. Koskoca İslam halifesiyim. Sen bana denk olamazsın, eşit olamazsın. Ey Avusturya Arşidükü kralı, sen olsan olsan sadrazama eşit olursun. O zaman burada hangi üstünlük? Siyasi üstünlük olduğunu söyleyebiliriz arkadaşım. Denizlerdeki fetihler, Barbaros Hayrettin Paşa'yı bilelim arkadaşlar. Cezayir'de Hızır Reis'ti. Ona Kaptanı Deryalık veriyor. Haçlarla bir savaşımız var. Preveze Deniz Savaşı arkadaşlar çok önemlidir. Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren savaştır. Andrea Dorya'daki komutasında bizim Barbaros Hayrettin Paşa arkadaşlar Preveze Deniz Savaşı'nda ne yapıyor? Ee, büyük bir bozguna uğratıyor Haçları, donanmalarını ve Akdeniz Türk Gölü haline geliyor. Trablusgarp fethediliyor arkadaşlar. Turgut reisimiz var burada. Trablusgarp fethediliyor. Daha sonra arkadaşlar Haçlar bir kez daha saldırıyor. Cebre Deniz Savaşı yaşıyoruz. Haçlarıyla yapıyoruz. Ve Batı Akdeniz'de, Batı Akdeniz'de üstünlüğümüz burada pekişiyor. Yine arkadaşlar denizler geliş, denizlerdeki gelişmelerde Hint deniz seferleri yaşanıyor. Portekiz'le savaşıyoruz. Bunlarda arkadaşlar Piri Reis'i unutmayın. Bakın Piri Reis arkadaşlar. Piri Reis'in bir tane eseri vardı. Kitab-ül Bahri arkadaşlar. Burada işte Seydi Ali Reis, Hadım Süleyman Paşa gibi arkadaşlar, Murat Reis gibi kişiler Hint deniz seferlerine katılmış. Ancak biz burada başarısız olduk. Neden başarısız olduk? Gereken önem verilmedi. Baharat yolunun önemi anlaşılamadı arkadaşlar. Portekizlerle mücadele ettik. Unutmuyoruz arkadaşlar. Irak'ın seferleri var. Kanuni döneminde Irak seferleri arkadaşlar İran üzerine yapılıyor. Safeviler üzerine yapılıyor yani. İki tane büyük seferimiz var. Burada arkadaşlar ne oluyor? Irak, Bağdat Osmanlı'ya geçiyor arkadaşlar. Bakın kim döneminde alınıyor? Bakın Bağdat'a dikkat et. Yavuz değil, oğlu Süleyman döneminde alıyor. Birinci Süleyman, Kanuni Sultan Süleyman.
Sevgili arkadaşlar, bu Doğu Seferi sonucunda İran ile bir anlaşma imzalıyoruz. İran ile bir anlaşma imzalıyoruz. İlk resmi anlaşmadır. Bakın Safevilerle Amasya Anlaşması. Bu anlaşma arkadaşlar Osmanlı ile İran arasında yapılan ilk resmi anlaşmadır. Kanuni döneminde Malta adası kuşatıldı, alınamadı. Viyana kuşatıldı, alınamadı arkadaşlar. Bakın Kanuni kuşatıp da alamadığı ada Malta, Karada kuşatıp da al- alamadığı yer Viyana. Kanuni'nin son seferi Zigetvar seferidir arkadaşlar. Bakın Kanuni bu dönemde hasta yatağında, at arabasında gidiyor. Ve burada arkadaşlar sefer sırasında vefat ediyor, ölüyor. Evet, Kanuni'nin seferlerini ünlü minyatürcü Matrakçı Nasuh Süleyman Name adlı eserinde arkadaşlar ne yapmıştır? Evet, belgelemiştir. Fransa kralına yardım ediliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Fransa kralı François'ın anası mektup yazıyor, oğlumu kurtar vesaire diye. Ve Kanuni Sultan Süleyman da o dönemin devleti var arkadaşlar. Habsburglulardı bunlar. Kimdi? Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'ydu arkadaşlar, hatırlayalım. İşte bunlar ne yapıyor? Fransa'yı topraklarına katmak istiyor. O da Fransa kralı da bunu kabul etmeyince Fransa kralını esir ediyorlar. Bunun üzerine Fransa kralının anası mektup yazıyor. Annesi mektup yazınca arkadaşlar Kanuni ona yardım ediyor. Ve böylece Fransa'yı Avrupa'dan koparıyoruz arkadaşlar. Bakın Fransa'yı ne yaptık? Avrupa'dan kopardık. Birincisine kapitülasyon veriyoruz. Fransa'ya kapitülasyon veren ilk padişahımız Osmanlı'da Kanuni Sultan Süleyman'dır. Peki bu amaçla bir, biz Hristiyan birliğini parçalar mıyız? Evet. Haçlı birliğini parçalar mıyız? Evet, bak Haçlı birliğini parçalar mıyız? Evet. Avrupa'da etkin olur muyuz? Bak Avrupa'da Avrupa'da etkin oluruz arkadaşlar. Tamam mı? Avrupa'da etkin oluruz sevgili arkadaşlar. Evet, yükselme dönemi padişahları en önemlileri Kanuni Sultan Süleyman'dı arkadaşlar.